Merhaba, aşk illüzyonunu konuşmaya devam ediyoruz. Evet, eğer daha önceki videolarımı da izlediysen aşk bir illüzyondur, çarpıktır, sevginin çarpılmış halidir diye anlattığım videolarım var. İzlemediysen izlemeni tavsiye ediyorum. Aşk ve arzu aşırı duygu, aşırı çarpık bakış açısı içinde barındırır. Bizler hayata ya, e, siyah ya da beyaz baktığımızda, tek taraflı, tek polar tarafta olduğumuzda bu duyguları deneyimleriz. Ve aşk, aslında aşk duygusu içerisinde bizler bir kişiyi melek olarak önce görürüz. İlahi olarak, peygamber olarak en saf, en iyi, en güzel, en güçlü, en erdemli. Ondan sonra da tam tersi özelliğiyle karşılaşmak mecburiyetinde kalırız. Bu yüzden zaten bu çarpık bakış açısıyla başlayan ilişkiler diğer çarpık bakış açısına giderek biterler. Bir kişiyi sadece iyi, sadece kahraman, sadece yakışıklı, sadece güzel, sadece meleksi falan gördüğümüzde bizler bilincimizdeki denge noktasından uzaklaşırız. Böyle bir durumda kendi varlığımızdan koptuğumuz için sevgiden de, hakiki sevgiden de koparız ve birçok ilişki evrenin gerçeği sevgi olduğu için ve her şey sevgiye dönmek zorunda olduğu için ne kadar çarpılırsan çarpıl tekrar denge noktasına evren seni getireceği için birçok ilişki bu sebeple biter ve bilincinde ne kadar çarpıklık varsa ilişkilerin o kadar hızlı bitecektir. Elektromanyetik olarak baktığımızda aslında aşk duygusu, biz ne kadar illüzyondaysak sistemimizde o kadar radyasyon vardır, o kadar elektrik yükü vardır. Ve bu konuda aşk ve ilişkiler konusunda James Maxwell ve Michael Faraday'in bir takım çalışmaları var. Belki karşılaşmışsınızdır. Onlar ilişkilerde yaşanan aşırı çekim enerjisini, yani bir kişiye doğru çekilmeyi veya bir kişinin bir kişiden itilmeyi, yani bir kişiden tiksinmeyi elektromanyetik radyasyon olarak açıklarlar. Ve bu kurama göre bir kişinin çarpık bakış açısı olduğunda, fantazileri olduğunda, illüzyonda olduğunda, uyanık olmadığında ve bakış açısı ne kadar çarpıksa, yani hayata yüklediği, insanlığa yüklediği anlam ne kadar çarpıksa o kadar yüksek bir çekim enerjisi yaratır, o kadar yüksek bir radyasyon yaratır. İşte bu enerji titreşimi aslında elektrik enerjisidir. Belki de bazı insanların karizma diye adlandırdıkları sadece bu elektrik enerjisidir. Yani bu durumda bilincimiz ne kadar çarpıksa bedenimizde o kadar elektrik enerjisi, o kadar illüzyon aşk potansiyeli vardır. İllüzyon aşka baktığımız zaman illüzyon aşk eşittir bir kişinin bilincindeki çarpıklık. Romantik aşk seviyesi ya da işte arzuyla, istekle, fiziksel aşırı çekimle yaşanan durum zihnimizdeki bir çarpık bakış açısıdır. Bir kişiyi aşırı abarttığımızı, bir kişiyi aşırı yücelttiğimizi, o kişiyle ilgili gerçek dışı düşüncelere sahip olduğumuzu gösterir ki hayat eninde sonunda bizi gerçeklerle yüzleştirecektir. Bu elektrik yüküne baktığımız zaman zihin insanlıkla ilgili ne kadar çarpıksa beynimizde oluşan enerji o denli fazla olur. Böyle bir enerji fazlalığı da bedenimizde elektrik yükü oluşturur ve bu çekim ve itiş bu enerjiden başka bir şey değildir.
Ve anlamamız gereken en önemli şey, aşk, arzu sadece bir illüzyondur. Çünkü bir kişi ancak illüzyonda olduğunda bu duyguları deneyimleyebiliyor. Yani aşk ve arzuyu ve aşırı fiziksel çekimi bizler sadece illüzyondaysak, uykudaysak deneyimleyebiliyoruz. Bunu bile anlamanız bence bu videolarda çok önemli. Bu durum, o dopamin salgısı kişinin beyninde biriken elektrikten başka bir şey değil. Sonrasında bütün vücut zaten beyindeki o elektriğin etkisinde kalıyor ve o çekim enerjisi, o <gasps> kendimi tutamıyorum o yüzden oluyor. Beyindeki elektriğin eksik etkisiyle diğer tüm bedensel sistemler de elektrik duygu yükleri ve duygusal elektrik yükleri ortaya çıkarıyor ve bu durumda olan kişiler aşka, işte arzuya, sekse bağımlı hale geliyor. Ama unutmayalım, bir kişiye doğru çekilme ve itilme eğilimi sevgi değil. Buna sevgi, çok seviyorum diyenler oluyor. Bu sevgi değil. Bu sadece çarpık bir durum ve kökü episodik anılara, zihnimizde bilgeleşmemiş bir takım düşüncelere, çarpık düşüncelere, alt düşüncelere kadar dayanıyor. Geçmiş ilişkilerimizden beynimizde kalan ne kadar çok anı varsa, temizlenmemiş, üzerinde çalışma, çalışılmamış ne kadar çok yargı, çarpık düşünce, bugünkü ilişkilerimizi o düşüncelerin perdesinde yaşama eğiliminde oluyoruz. Ve böyle bir hale geçtiysek ilişkilerimizde sevmediğimiz ne varsa aslında yeni ilişkilerimizde de ortaya çıkmaya başlıyor. Ve bu ana kural, yani ilişkilerde şu an ilişkinde sevemediğin ne varsa onu sevene kadar yaşamaya devam edeceksin. Bunu böyle kocaman not alıp yazabilirsiniz. Geçmiş ilişkilerimiz bu şekilde yansıyor ve zaten hayatın genel kuralı, sevemediğiniz ne varsa tekrarlar. Bunu bütün eğitimlerimde beni söylerken duyabilirsiniz. Sevemediğiniz ne varsa tekrarlar, dengeli bakış açısında olamadığınız bütün durumlar tekrarlar. Birçok kişi bu yüzden sürekli aldatılıyor. Birçok kişi bu yüzden geçmişte yaşadığı şeyleri tekrar yaşıyor. Tekrar tekrar aynı durumlara yaşamaya devam etmenizin sebebi zihninizde çalışmadığınız, beyninizdeki episodik anıların sebebi olan çarpık düşünceler. Bizler karşımızdaki kişiye baktığımızda o kişiyi her zaman geçmiş ilişkilerimizin perdesi arkasından yargılıyoruz. Eğer onlarla çalışmadıysak, eğer geçmiş ilişkilerinin beyninde yarattığı episodik anılarla tanıştı, çalıştıysan bu durum tersine dönüyor. Örneğin size Nevşah Enstitü müfredatında öğrettiğim bir takım metotlar var biliyorsunuz. Eğer bunları düzenli uyguluyorsanız, dünyanın en güçlü metotlarını sizin için bir arada topladık çünkü. Daha güçlüleri yok. Hemen birkaç hafta içinde bile beyninizdeki episodik anıları nötrleyebiliyorsunuz. Bunlar nötrlendikçe sahip olduğunuz ilişkilerin güzelleştiğini, tatmininizin arttığını, sevginin arttığını ya da o sevgi noktasından sevgi dolu bir kişiyle ilişkiye geçtiğinizi deneyimliyorsunuz. Çünkü aslında zihin dönüşüm yöntemleri sayesinde geçmişin filtresinden değil, çıplak yepyeni gözlerle hayata bakma kapasitesine sahip oluyoruz. Karşımızdaki kişiyi, herhangi bir kişinin kendi hakikatini daha doğru görmek ilişkide uzun vadeli, tatmin edici ve sevgi dolu ilişkileri yaşamanın formülü.
Ve tabii sıfır noktasından iki kişinin kurduğu ilişki çok daha dengeli, çok daha mantıklı, objektif bir ilişki oluyor. Aşırı yukarı aşağı iniş çıkışlar yok ve bu ancak iki uyanık kişinin sahip olduğu ilişki. Yani hakiki sevgi deneyimi gerçekten sadece belli bir bilinç seviyesinde yaşanabilir ve bu bilinç seviyesine de sadece zihninizle çalışarak gelebilirsiniz. Eğer nasıl yapacağım bunu ilgileniyorsanız size tavsiyem Nevşah Enstitü web sitemize bakmanız, nevşah nokta com ve müfredatımızda hemen ilerlemeye başlamanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.